İnsanların bu kayalık adalarda geçirecekleri müddet zarfında henüz meskûn olmayan yeni kıtalarda toprak mevcut olacak. Buralara günlerce, aylarca muazzam yağmurlar yağacak ve bunun neticesinde de kıtaların bazı yerlerinde büyük gövdeli uzun ağaçlardan müteşekkil, balta görmemiş vahşi ormanlar meydana gelecektir. İşte kayalar üzerinde 300 sene kadar sürecek olan insanların kabalaşma devrinden sonra onlar bulundukları kayalık adalardan kalkıp bu kıtalara gidebilmek kudretine erişecekler ve onların ormanlarından, nebatlarından ve diğer imkanlarından istifade etmeye başlayacaklardır. Zira bundan evvel onların bulundukları yerlerden ayrılabilmelerine ne düşünceleri, ne kudretleri, ne de içinde bulundukları imkan ve vasıtaları müsaade etmeyecektir. Fakat 300 senelik bir kabalaşma devrinden sonra inkişafa doğru iptidai ve basit kıpırdanışlarla insiyaklarında husule gelecek, gene basit olmakla beraber biraz daha ileri ihtiyaçlar neticesinde insanlar yavaş yavaş bu adaları terk edip büyük kıtaların kendilerine en yakın kısımlarına geçmeye başlayacaklar ve böylece yeni bir dünya kuruluşunun bütün müteakip icaplarını yerine getirmek üzere bundan sonra çok uzun ve ağır bir inkişaf temposuna gireceklerdir. 60 bin sene sürecek olan yeni dünyanın bu insanlık inkişafı devresi boyunca insanlar yeni bir medeniyete ulaşıncaya kadar taş, demir, tunç devirleri gibi uzun devirler geçirecekler, ilk çağ, orta çağ gibi bir takım çağlar atlatacaklar, velhasıl Mu dünyasından bu dünyaya devredilen insanlarda olduğu gibi, bunlarda da yavaş yavaş insiyaklar sezgilere, sezgiler idraklere intikal ederek, idraklerin inkişafıyla tedricen maşeri ve yüksek maşeri planlara geçilecektir. Eğer bu sırada geçen dünyanın son intikal safhasına kadar kendilerini yetiştiremedikleri için müteakip dünyaya kalmış olanlar arasında inkişaflarında büyük bir hız alıp süratle vazife planına hazırlanmış olanlar bulunursa, onlar 5-10 bedenlenmeden sonra, yani 8-10 asır zarfında yukarıdan kendilerine liyakatlerine göre verilecek vazifelerini yapabildikleri takdirde, Vazife planına geçebilmek için mutlaka bir vazifeyi ifa etmek şarttır. Dünyanın sonunu beklemeden, geçen dünya inkılabı sırasında yüksek planlara giden diğer mesut insanların bulunduğu yerlere ulaşmak üzere dünyayı tamamen terk edip gideceklerdir. Diğer insanlar ise dünyanın 60.000 sene sonra gelecek yeni inkılap günlerini beklemek ve o günlere hazırlanmak üzere sayısız ferdi, maşeri imtihanlar, mihnetler, mücadeleler, harpler, kıtaller, ölümler, cinayetler, hastalıklar, esaretler, hapishaneler, zindanlar, engizisyonlar, tımarhaneler, hastaneler, ıstıraplar, sıkıntılar, sefaletler, açlıklar, ağır hizmetler, velhasıl dünya hayatının insan tekamülüne hazırlayan ve her dünya devresi tarihi boyunca geçirilmekte olan sayısız bütün inkişaf materyalleri içinde tekrar yaşamaya başlayacaklardır. Bu arada birbirine zıt görünen akideler, realiteler, bilgiler, itikatlar, dinler, mezhepler, ekoller ve kanaatler içinde bazen otomatik, bazen yarı idrakli cehit ve gayretlerle boğuşarak, didişerek hakikat diye bir sürü realitenin peşinde koşacaklar, bir sürü hayal kırıklığına, aldanmalara, hatalara düşmelere ve muvaffakiyetsizliklere uğrayacaklardır. Bu sırada hayatın çetin mücadeleleriyle de karşılaşacaklar, çalışacaklar, didinecekler ve gelip geçici fakat kuvvetle çekici zevklerin aldatıcı cazibeleri peşinde, asıl gaye ve hedeflerini unutmamaya gayret ederek 60.000 sene sonra gelecek yeni bir dünya inkılabının eşiğine çok ağır ve zahmetli yürüyüşlerle ulaşacaklar ve ancak o zaman artık bu dünyayı tamamen bırakabilecek kudrete erişmiş bulunacaklardır. Zira bu yavaş inkişaf temposu içinde insanların çoğu artık maddenin manasını, imkan hudutlarını, hangi gayeler için olduğunu, insanlara ne dereceye kadar ve hangi yollardan faydalı olup hizmet edebileceğini anlamış ve öğrenmiş bulunacaklardır. Hülasa Dünya Mektebi her inkişaf devresi sonunda yetiştirmiş olduğu mezunlarını yüksek müesseselere tevdi etmek üzere kapılarını onların arkasından kapayacak, gidenlerin boşalan yerlerine de yetiştirilmek üzere yeni geleceklere kapılarını açacak ve bu suretle devri olan namütenahi fonksiyonlarından bir tanesini daha yapmış bulunacaktır.
Bu yalnız dünyanın değil, bütün dünyaların, bütün alemlerin ve kainatın kaderidir. Burada şunu tekrar tebarüz ettirmek isteriz ki, ne kadar gürültülü ve korkunç görünürse görünsünler, bu durumlardaki, yani büyük dünya inkılaplarının görünüşlerindeki korkunçluk hali zahiridir. Burada ne korkulacak, ne ürkülecek, ne kaçınılacak, ne de endişeye kapılacak hiçbir şey yoktur. Zira bu korkunç manzaralar ancak dünya maddelerinin tabi bulunduğu realitelere aittir ve onlarla beraber dünyada kalacaktır. Öbür tarafa, yüksek planlara bunların bir zerresinin zerresi dahi geçemeyecektir. Ölüm ise esasen hiçbir ıstırap ve acı vermeyen bir an meselesidir. Ölüme sebep olan hadiselerin manzaraları hattı zatında öz varlığa ait şeyler değildir. Bedene ve dünyaya ait durumlardır. Ölenler o an içinde bunların hepsini terk etmiş ve hatıralarını bile unutmuş bulunacaklardır. Binaenaleyh volkan ağızlarının kızgın ateşleri, su kütlelerinin azgın saldırışları, yer sallantılarının şiddetli hareketleri, yıldırımların gürültüsü, buradan gitmesi tekarrür etmiş olanlar için ancak birer oyuncaktan ibaret kalan ölüm vasıtalarıdır. Çünkü dünyada kopan bu kıyametin insanlardan tek alabileceği şey, onların zaten burada bırakmayı seve seve kabullenmiş oldukları kaba bedenleri olacaktır. Buna da insanlar çoktan razıdırlar. Zira insanların belki o anda bile sezmeye başlayacakları yüksek, mesut alemlerin saadetli atmosferine bir an evvel kavuşabilmeleri, bedenlerini terk edecekleri ölüm saniyesinin gelişine bağlıdır. Ve onlar idrak edebildikleri nispette bu saniyenin bir an evvel gelmesini bekleyeceklerdir. Bu bir saadet, sevinç ve kurtuluş anıdır. Bu, binlerce senelik ıstıraplı bir mazisi olan dünya mektebinin ağır şartlar altında geçirilmiş zahmetli tahsil devrelerinin tam ve muvaffakiyetle ikmali anıdır. Bu an, muvaffakiyetli muvaffakiyetsiz hayatların çeşitli korkuları, ıstırapları ve hatta azapları içinde bir sürü ümitsizlik ve inkisarla dolu şartlarının artık son bulduğu ve her şeyin en mesut, en süratli ve rahat yollardan yürüyerek nurlu, berrak ve kudretli sahalara intikal edeceği bir andır. Bu, tam manasıyla bir kurtuluş anıdır.
O kadar korkunç görünen bu hengamede, o kadar dehşetli manzaralar arz eden bu kıyamet gününde, on binlerce senelik mihnet ve meşakkatle dolu zincirli bir mahpusiyet hayatı olan kaba hidrojen aleminden parlak ve mesut bir üst aleme geçilecektir. Bu geçişi sağlamak için de insanların artık bir tek nefes süresi kadar kısa bir zamanı beklemekten ve o tek nefesin verilişi gibi basit, kolay ve küçük bir ameliyeyi geçirmekten başka bu dünyada yapacakları iş kalmamış olacaktır. Burada asıl felaket, ölemeyip, daha doğrusu o anda ölmek liyakatini kaybedip, yaşamak ve basitleşmiş bir dünyanın tekrar binlerce sene devam edecek bekçiliğini yapmak hükmünü giymiş olan zavallı insanların başına çökecektir ki, bu da ne bir zulümdür ne de bir gadirdir. Bu sadece onların bütün bir dünya hayatı boyunca istedikleri, peşinden koştukları ve hatta tapındıkları madde arzu ve ihtiraslarının yüksek kader mekanizması hükümleri karşısında gerçekleşmiş neticesinden başka bir şey değildir. Vuku'a gelecek olan bütün bu hadiselerin büyük tertip ve nizamlara tabi olduğunu, hiçbir şeyin keyfi ve rastgele vuku'a gelmediğini tekrar tekrar söylemiştik. Bu sözlerin manası şudur ki, dünyada olup bitecek hadiselerin hepsi üniteden gelen direktif ve icaplara göre ayarlanmış ve öyle olmuştur. Her şey, varlıkların bizzat çalışarak kazanmış oldukları liyakat derecelerine göre, asli icapların direktifi altında ve asli zamanın yardımıyla kader mekanizmasının ölçüp takdir ederek hükümlendirdiği tarz ve şekillerde vazife planının alakalı vazifelileri tarafından yapılmaktadır. Binaenaleyh vuku bulacak her şey büyük hesaplara, çok ince ve şumullü teknik esaslara dayanmaktadır. Şimdi yeryüzünün batışına ait yukarıda vermiş olduğumuz bilgilere destek olan teknik mekanizma hakkındaki lüzumlu izahatı veriyoruz. Bu izahata girişmezden evvel biraz gerilere giderek evvelce belirtmiş olduğumuz ilmi bir konuya tekrar döneceğiz.
Nebülözleri dolduran milyarlarca sistemin her biri, Güneş denilen bir çekirdekle onun etrafında dönen gezegenlerden, yani o sistemin madde cüzülerinden teşekkül etmiştir. Böyle bir sistem içinde her kürenin kendisine mahsus bir manyetik alanının mevcut olduğunu evvelce söylemiştik. Keza her biri mensup bulunduğu madde cüzüne ait ayrı ayrı karakter taşıyan bu alanların bir sistem içinde birbiriyle çok sıkı temasları olduğu halde asla birbirlerine karışmadıklarını ve bu yüzden bir küreye ait olan herhangi bir madde cüzünün o kürenin manyetik alanını terk edip diğer bir kürenin manyetik alanına giremeyeceğini ve eğer herhangi bir zorlama karşısında böyle bir hal vaki olursa o cismin girmiş olduğu yeni manyetik alanın mahiyetine uymasının ve bunun için de kendi mahiyetini cezri olarak değiştirmesinin zaruri bulunduğunu da izah etmiştik. İşte böylece bir sistem içindeki çeşitli kürelerin çeşitli manyetik alanları kendi aralarında o sistemin umumi bünyesinin icaplarına göre karşılıklı olarak tesirleşirler ve tam bir muvazene halinde bulunurlar. Sistem içindeki çekirdeğin ve onun etrafında dönen madde cüzülerinin yani kürelerin, yörüngelerinin şekilleri, uzunlukları, kısalıkları, eksenlerinin istikametleri, gezegenlerin kendi eksenleri etrafındaki dönüşlerinin ve yörüngelerindeki yürüyüşlerinin süratleri, o sistemin inkişafı neticesinde vuku'a gelecek hareketlerin durumlarıyla ve aralarındaki muvazene halleriyle tayin eder ki, bu hareketler de cüzüler arasında ve üst tesirlerin kontrolleri altında cereyan eden karşılıklı tesirleşmelerle mümkün olur. Bütün bunlar dediğimiz gibi sistemlerin inkişaf ve tekamül derecelerine bağlıdır ve bu derecelere göre değişmelere maruz kalırlar. Yani bir sistemin madde cüzüleri arasındaki tesirleşmelerin şu veya bu tarzdaki hareketleri meydana getirecek şekillerde oluşu, o sistemin tekamülüyle ilgili hallere göre değişir.
Hülasa bir çekirdek etrafında dönen muhtelif madde cüzüleri vardır. Bu madde cüzülerinin her birinin birer manyetik alanı mevcuttur. O çekirdeğin ve etrafında dönen cüzülerin inkişafları derecesine göre bu manyetik alanlar arasındaki karşılıklı tesirleşmelerin durumları da değişir. İşte bu tesirleşmeler neticesinde teessüs eden muvazene hallerinin bütünü bir manyetik alanlar sentezi meydana getirir ki buna da güneş sistemi deriz. Demek ki her sistemin mudil bir manyetik alanlar sentezinden ibaret olan durumu vardır ve bu ancak o sisteme aittir. Böyle olunca nebülözün içindeki diğer sistemlerin manyetik alanlarıyla da onun muvazene halinde bulunması icap eder ve bu manyetik alan müvazenesi gittikçe mudilleşerek, genişleyerek nebülözler arasına kadar uzanır. Demek ki bir nebülözün manyetik alan mudileleri arasında da o nispette şumullü muvazene halleri vardır. Bir sistem dahilindeki herhangi bir kürede vuku'a gelecek değişiklikler, o kürenin manyetik alanına yapılacak tesirlerle mümkün olur. Yani bir kürede icap eden namütenahi değişmeler, o kürenin manyetik alanına sistemin güneşinden veya başka bir yerden gelecek tesirlerle vakı olur ki, bu tesirler de vazife planının o sistemde vazifelenmiş bulunan varlıkları tarafından direkt veya endirekt olarak gönderilir. Herhangi bir küre üzerinde dünya hakkında yukarıda yazdığımız gibi büyük bir inkılap çapında değişmeler icap ediyorsa, o zaman daha ağır ve kuvvetli tesirlerin gönderilmesine lüzum hasıl olur. O halde vuku tahakkuk etmiş bulunan büyük dünya inkılabının hadiselerini husule getirecek bu kuvvetli tesirin nereden geldiğini ve fonksiyonunu nasıl yaptığını izah edelim. Güneş sistemine bu hadise için ulaşacak ilk kuvvetli tesir, bu sistemden çok uzak mesafelerde bulunan başka bir sistemin dünyadan hemen hemen 400 defa daha büyük bir gezegeninin manyetik alanından gelecektir.
Dünyadan büyük olmakla beraber maddesi dünyadakinden çok basit ve ağır olan bu gezegenin güneş sisteminden pek uzaklarda bulunan kendi güneşi etrafında mutat olarak kat ettiği bir yörüngesi vardır. İşte o bu yörüngesini kat ederken dünyanın tabi olduğu güneş sistemi tarafına rastlayan kısmında ondan ayrılarak büyük bir kavis çizmek suretiyle güneş sistemine doğru yürümeye başlamıştır. Bu hal, bu yürüyüşle alakalı diğer bir sürü sistemde vuku'a gelecek büyük ve küçük inkılaplarla vazifeli bir plan tarafından üniteden gelen direktiflere göre gönderilmekte olan tesirlerle vakı olmuştur. Böylece o gezegen büyük kavsi üzerinde güneş sistemine yakın bir yerde kendisine o yüksek vazife planı tarafından çizilen muayyen bir noktaya kadar gelecek, ondan sonra yürüyüşünün istikametini yani kavsini tekrar sistemine doğru çevirerek geriye dönecek ve asıl sisteminin yörüngesine girip mutadı olan kendi güneşi etrafındaki deveranına devam edecektir. Bu gezegenin böyle mutat yörüngesinden ayrılıp büyük bir yarım kavisle güneş sisteminin yakınlarına kadar seyahatini gayrimutat olarak uzatması ve bu sırada güneşe çarpmadan muayyen bir noktadan itibaren tekrar geriye dönmesi elbette tesadüfi bir hadise değil, üniteden gelen yüksek bir icabın neticesidir. Bu gezegen halen yörüngesinden ayrılmış bulunmakta olup güneş sistemi istikametine doğru yürümekte ve her an ona yaklaşmaktadır. Şu anda görülmesi henüz mümkün olmayan bu gezegenin 150-200 sene sonra dünyadan gözle görülmesi kabil olacaktır. Şimdi bu gezegenin mutat dışı olan bu seyahatinin neticeleri üzerinde duralım.